Keyfe sıfatu neşri suhufi minel kitab. Yüce Rabbimizin e, kitabından deliller nelerdir? Sahifelerin verilmesine dair. Tabi sahife olarak geçiyor. Kitap olarak geçiyor. Devavin olarak geçiyor. Hepsi aynı manada. Yani bizlerin amellerinin yazıldığı defterler. Kiminin defteri var? doksan dokuz tane. Kıyamet günü bir adam getirilecek. Adamın defterleri gözünün gördüğü kadar uzun. Devasa siciller, kayıtlar yapılmış. Adam her türlü günah işlemiş. Allah Teala soracak, bir de hassas. İnkar ettiğin bir şey var mı? Senin olmayan bir şey var mı? Yok. Demek ki kıyamet gününde bizlere Allah Teala ne yapacak? Sahifelerimizi, amel defterlerimizi sunacak. Bu defterlerde biz ne yapacağız? Okuyacağız. Bu defterlerin ardından hesap başlayacak. Her ne kadar müellif hesabı öncesinden zikretse de kullar defterlerini alacaklar. Defterlerini aldıktan sonra neye geçecekler? Hesaba geçecekler. Allah Teala buyuruyor ki ve kullu ve kulle insanin elzemnahu ta'ira fi unuqi. Her insanın amelini, kaderini, ondan sadır olan, onun yaptığı her şeyi ne yaptık? Boynuna astık. Yani her insanın ameli belli. Her insanın yaptığı amel kayıtlı. Ve nuhricu lehu yevmel kıyameti kitaba. Kıyamet günü biz her insana kitabını çıkaracağız. Ma yelfezu min kavlin illa ledeyhi rakibun atid. Allah Teala buyuruyor ki insan bir şey telaffuz etmesin ki, bir şey söylemesin ki onun yanında hızlıca onu kayıt altına alan melek olmasın. Her şeyimiz kayıt altına alınıyor. Deminden dersin başında dedik ya. Yani bu konuştuklarımız arkadaşlar genel kültür değil. Buradaki bilgiler olsa da olur, olmasa da olur değil. İnanın Allah Teala'nın merhameti olmazsa bize durum çok vahim. Yani bu böyle üzerinde düşünüp ağzımızın tadını kaçırması gereken bir sahne. Bizi bekleyen bir sahne. Herkesin yaptığı ameli önüne koyulacak. وَنُخْرِجُ لَهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ كِتَابًا يَلْقَاهُ مَنْشُورًا. Ve bu kitap önünde açılmış olarak olacak. Yani senin o kitabı açmana bile gerek yok. Kitabın önünde açık. İkra kitabek. Haydi kitabını oku. Kefa bi nefsikel yevme aleyke hasiba. Sana hesap soran olarak ve sana şahit olarak kim yeter? Kendi nefsin yeter. Kefa bi nefsikel yevme aleyke hasiba. Yani başka şahitlere gerek yok ama Allah Teala birçok şahit de ne yapacak? Getirecek.
Öyleyse değerli kardeşlerim, o gün gerçekten ciddi bir gün. O gün bizleri bekleyen bir gün. O gün her kişinin kitabını alıp okuyacağı bir gün. Bugüne ne yapalım? Hazırlığımızı yapalım. Bugüne yatırımımızı yapalım. Bugünden gönderelim. Ve Allah Teala yine buyuruyor ki hel tuczevne illa ma kuntum ta'melun. Hel tuczevn. Size ancak karşılık olarak ne verilecek? Amel olarak yaptıklarınızın karşılığı verilecek. Yani bu dünyada ne ekiyorsan ahirette onu biçeceksin. Ama gelin görün ki bugünkü insanlar genelde hep yatırımın nereye yapılmasını tavsiye ediyorlar bize? Dünyaya. Evin olsun, işin olsun, diploman olsun, o olsun, bu olsun. Çok azdır, nadirdir. Ya git bir derse git. Ya bugün bir Kur'an okurken seni görmedim bey. Oğlum seni bugün hiç Kur'an okuyan görmedim. Niye Kur'an okumuyorsun? Bir yarım sayfa Kur'an ezberle. Sabah namazında cemaate beraber gidelim diyen çok az. Nadirin nadiri. Ama oğlum üniversite oku. Çalış. Hep yatırımlar bu dünyaya. Evet, bu dünyada Müslüman adam kendini idare edeceği kadar çalışacak. Bunda bir problem yok. Ama ahiretini ne yapmayacak? Unutmayacak. Asıl yatırımını, asıl amellerini ahireti için ne yapacak? Çoğaltacak. Bu konuda gayretli olacak. Yine Allah Teala buyuruyor ki ve ize suhufu nuşirat. O gün sahifeler. Bir önceki ayette ne geçti? Kitap. Burada sahifeler ne yapılır? Açılır. Yani senin açmana, senin e, araştırmana gerek yok. Senin sahifen orada ne yapacak? Açılacak. Yine Allah Teala buyuruyor ki ve vudi'al kitab. Demiyor yuda'ul kitap. Arapça bilenler buradaki fiilin mazi meçhul fiil olduğunu bilir. Mazi yani kitap konuldu. Halbuki konulacak. Ama kitap konuldu diyor. Neden? Çünkü o kadar kesin. Allah Teala mazi kipiyle söylüyor. Ve vudi'al kitab. Kitap konuldu. Yani konulmuş bilin. Yani bundan şüphe etmeyin, şüphe duymayın. وَوُضِعَ الْكِتَابُ فَتَرَى الْمُجْرِمِينَ مُشْفِقِينَ مِمَّا ف۪يهِ. O gün mücrimleri o kitapta olanlardan dolayı korku içinde, dehşete kapılmış bir şekilde görürsün.
Ve derler ki ve yekulûne ya veyletena mâ lihâzel kitâbi lâ yugâdiru sagîreten ve lâ kebîreten illâ ahsâh. Bu nasıl bir kitap? Yazık bize, vay halimize. Nasıl böyle bir kitap önümüze konuldu ki bu kitap la yugadiru sagireten ve la kebireten illa ahsaha. Ne küçük ne büyük hiçbir şey ne yapmamış? Bırakmamış. Ne buyuruyor Allah Teala? Ahsahullah ve nesuh. Allah her şeyi tek tek ne yaptı? Korudu, kayıt altına aldı, yazdı. Ve nesuh. Onlar ise ne yaptılar? Unuttular. Allah Teala her şeyi kayıt altına aldı arkadaşlar. İşte mücrimler de, günahkarlar da diyecekler ki bu nasıl bir kitap ki hiçbir şeyi terk etmemiş. Hiçbir şeyi bırakmamış. Önümüze ne yapmış? Çıkarmış. وَوَجَدُوا مَا عَمِلُوا حَاضِرًا. Yaptıkları her ameli önlerinde hazır buldular. Her şey önlerinde. وَلَا يَظْلِمُ رَبُّكَ أَحَدًا. Rabbin kimseye zulmeden değildir, zulmetmez. Ne yaptık? Allah Teala'nın buyurduğu gibi هَلْ تُجْزَوْنَ اِلَّا مَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ. Sadece amellerimizin karşılığını görüyoruz. Onun dışında başka bir şey yok. Allah Teala buyuruyor ki فَأَمَّا مَنْ اُوتِيَ كِتَابَهُ بِيَمِينِهِ. O gün kitabını sağ tarafından alanlar, Yüce Rabbim bizleri kitabını sağ tarafından alanlardan eylesin. Amin. Müminler kitaplarını sağ elinden alacak. Kafirler nereden alacak? Arkadan, soldan alacaklar kitapları. فَأَمَّا مَنْ اُوتِيَ كِتَابَهُ بِيَمِينِهِ. Kitabını sağ elinden alanlara gelince فَيَقُولُ هَا اُمُقْرَؤُوا كِتَابِيَهْ. Diyecek ki alın kitabımı okuyun. Adam sevinçli. Adam mutlu. Çünkü kitabını ne yapmış? Sağından almış. İnni zanantu enni mulaqin hisabiye. Diyecek ki ben biliyordum hesabın görüleceğini. Yani ahirete iman ediyordum. O demek. Ahireti inkar etmiyordum. Çünkü bugün insanlar o plazalarda, o kulelerde yaşayan, o son model arabaya binen adamların bir kısmı kibir vari bir şekilde diyor ne ahireti, ne ölümü yani, ne kabiri, ne kitabı, ne cenneti, ne cehennemi. Bunları ne zannediyorlar? Bir roman, bir masal. Alay ediyorlar, dalga geçiyorlar. Ama iman edenler diyecekler ki inni zanantu enni mulaqin hisabiye. Ben yakinen biliyordum ki, oradaki zan kelimesi Kur'an-ı Kerim'de çoğunlukla yakin, kesin bilgi demek.
Ben kesinlikle biliyordum ki kitabımı ne yapacağım? Hesabımı alacağım. فَهُوَ فِي عِيشَةٍ رَاضِيَةٍ. Allah Teala diyor ki bu adam, kitabını sağından alan adam kendini razı edecek bir hayat içinde olacak. Kendini razı eden bir hayat içinde. Kitabını sağdan aldı. Bundan sonrası inşallah onu müjdeleyecek şeylerle dolu. Fî cennetin âliye kutufuhâ dâniye. Yüksek cennetler ve ağaçların meyveleri kutufuhâ dâniye, yakın. Şimdi bu toplamaya çıkıyorsun dünyada, tutmaya çalışıyorsun dalı, çekmeye çalışıyorsun. Cennette hiç böyle bir meşakkat yok. Ağzınla toplayacaksın, yiyeceksin. Her türlü meyveyi. Kutufuha daniye. Koparılması kolay, koparılması yakın, ağzına kadar yaklaşan neler? Dallar, ağaçlar. Dünyada bazen görüyorsun ne güzel incir ama ağacın en tepesinde. Ulaşamıyorsun. Silkeliyorsun olmuyor, sallıyorsun olmuyor, zıplıyorsun olmuyor. Belki de karganın birisi gelip yiyor. Ama cennette bütün meyveler sana yakın. Kulu veşrabu heni'en bima esleftum fil eyyamil haliye. Allah Teala diyecek ki yiyiniz içiniz. Kitabını sağdan alanlara. Geçmiş günlerde yaptıklarınıza sebep. Dünyada yaptıklarınız, ameller sizin bu cennete girmenize ne oldu? Sebep oldu. Karşılık değil. Çünkü karşılığı olamaz. Allah'ın cenneti karşılığında yaptığımız ameller yetmez. Hesaba oturursak kazanamayız. Onun için ne yapacağız? Allah'tan ne dileyeceğiz? Allahümme inni es'eluke min fadlik. Allah'ım senden fazlını, Allah'ım senden lütfunu, ihsanını istiyoruz. Allah Teala bize lütfuyla, ihsanıyla muamele eylesin. Amin. Ve amma men utiye kitabehu bişimalih. Kitabını solundan alanlar. Fe yekulu ya leyteni lem ute kitabiye. Ne diyecek? Ben keşke şu kitabı almasaydım. Pişmanlıklar başladı arkadaşlar. Keşke bu kitap bana ne olmasaydı? Verilmeseydi. وَلَمْ اَدْرِ مَا حِسَابِيَهْ يَا لَيْتَهَا كَانَتِ الْقَاضِيَةِ. Hesap nedir bilmeseydim, bunları görmeseydim. Bunların hiçbirinin olmasaydı, olmasaydı. مَا أَغْنَى عَنِّي مَالِيَهْ. Bak bana malım da fayda vermedi. Dünyadaki yatırım, o mal mülk ne yaptı? مَا أَغْنَى عَنِّي مَالِيَهْ. Bana malım fayda vermedi. Heleke anni sultaniye. Makam mevki de vermedi fayda. Şimdi dünyada adam makamına güveniyor. Koltuğa oturmuş. Oradan insanlara böyle bakıyor.
Heleke anni sultaniye. Benim sultanım, makamım ne yapmadı bana? Hiçbir fayda vermedi. Demek ki değerli kardeşlerim, sayfelerimizi Allah-u Teala bizlere verecek. Bizler o sayfeleri okuyacağız. Kimilerine sağ elinden, kimilerine sol elinden verilecek. Evet. وَأَمَّا مَنْ اُوتِيَ كِتَابَهُ وَرَاءَ ظَهْرِهِ. Kitabını sağ arka, sol elinden ama arkasından alan. Yani kafirler ne yapacak? Hem arkadan gelecek kitap hem sol elleriyle alacaklar. Bu da neyi gösteriyor? Müminin kitabını sağ elinden alacağını, kafirin ise sol elinden alacağını gösteriyor. Peki ateşe girecek, ateşe girmeyi hak etmiş müminlerin kitapları nereden alınacak? Adam ateşe girecek. Bazı ilim ehli diyor ki onlar da sağ elinden alacak. Ne itibarıyla? Ateşe girip çıktıktan sonra cennete girme itibarıyla. Bazı ilim ehli de diyor ki bu konuda bir bilgi verilmemiş, e, sükût edilmiş. Ondan dolayı onların halinin, durumunu ne yapamıyoruz, bilemiyoruz. Bu da bize neyi gösteriyor? Yani günahkar insanların, günahların ne kadar korkutucu olduğu. Kitabını sağından mı alacaksın? Yoksa sana kitabın sağından verilmeyecek mi? Durumun ne olacak? Daha da düşünmemiz gerektiren ne oluyor? Bir durum hal alıyor. Ma delilu zâlike mines sünne. Bu anlattıklarımızın hadislerden delili nedir? Bakın müellif Allah ona rahmet eylesin. Bize ne güzel hizmet etmiş. Konuları toplamış. Başlıklarını atmış. Kur'an'dan deliller demiş. Hadislerden deliller demiş. Bizlere ahireti anlatıyor. Salih amele bakın. Ölmüş ama arkasından defter kapanmamış. Sizler de öldükten sonra defterinizin kapanmayacağı, hayırın devam ettiği amellere gayret edin. Birisine bir ilim öğretin. Değil mi? Sadakayı cariye yapın. Ki öldükten sonra ameliniz devam etsin. Bazıları var ki öldüğü anda ne yapıyor? İş bitiyor. Ne salih bir çocuk, ne sadakayı bir cariye, ne de neydi üçüncüsü? İlim. Ortada ilim yok. Öğrenmemiş, öğretmemiş. Sadakayı cariye bırakmamış. Çocuklarla ilgilenmemiş. Tabii çocuklarla ilgilenmek deyince parka götürelim, gezdirelim, Luna Park'ta eğlendirelim değil. Otur Kur'an ezberledin mi? Namazı kıldın mı? Dersini, Kur'an dersini çalıştın mı? Bunları ne yapmak? Takip etmek. Evet. Yudnel mu'minu min rabbihi hatta yada'a aleyhi kenefehu feyukarriruhu bi zunubihi ta'rifu zenbe keza yekulu a'rif. Allah-u Teala mümin kullar Rablerine kıyamet gününde yakınlaştırılır. Allah-u Teala setrini örter. Kuluna günahları ikrar ettirir. Bu günahı yaptın mı? Bu günahı yaptın mı? Bu günahı yaptın mı? Bunu tanıyor musun? Bu günahını hatırlıyor musun? O da der ki a'rif.
Evet, hatırlıyorum, biliyorum. Yekulu Rabbi a'rifu, yani iki defa merreteyn. Feyekulu setertuha fid dünya ve agfiruha lekel yevm. Allah Teala der ki dünyada sana bu günahları ne yaptım? Örttüm. Dünyadaki rezil olmanı engelledim. Bugün de ne yapıyorum? Seni bağışlıyorum. Yani sana azap da yok. Sana korku da yok. Endişe de etme. Sümme tutva sahifetu hasenatihi. Buhari'deki rivayette sümme yu'ta sahifetu hasenatihi. Evet. Sümme yu'ta sahifetu hasenatihi. Kendisine hasenatının, yaptığı amellerin, iyi amellerin sayfası kendine verilir. Buradaki rivayette de sümme tutva sahifetu hasenatihi. Yaptığı amellerin sayfası katlanmış olarak kendine verilir. Herkesin yaptığı amelleri kendisine ne yapılacak? Verilecek. Ve emmel âkharûne vel kuffâru feyunâdâ aleyhim alâ ru'ûsil eşhâd hâulâillezîne kezebû alâ rabbihim. Kafirler hakkında ise ne yapılır? Herkesin gözü önünde şöyle nida edilir, şöyle seslenilir. Hâulâillezîne kezebû alâ rabbihim. İşte bunlar, işte bunlar Rableri adına ne yaptılar? Yalanladılar. Rablerinin dinini yalanladılar. İnkar ettiler. İnkarcı oldular. Orada ne yapılacaklar? Rezil olacaklar. وقالت عائشة radıyallahu anh, anha قلت يا رسول الله هل يذكر الحبيب حبيبه يوم القيامة? Ayşe annemiz bu rivayet ilim ehli, hadis alimleri sıhhati konusunda ihtilaf etmiş. Bazı ilim ehli zayıf derken bazı ilim ehli de hasen hadis demiş. Hasen zayıfla sahih arasında muteber olan hadislerden. Ee, tergib ve terhib babından zikredilebilir. İmam Ahmed'in Müsned'inde e, rivayet ettiği bir hadis. Hadiste Ayşe annemiz, Allah ondan ve tüm sahabelerden razı olsun, diyor ki ya Resulallah, kıyamet gününde dost dostunu hatırlar mı? Dost dostunu bilir mi? Kale ya Ayşe emme inde selâs fela. Üç yer hariç, yani üç yerde kimse kimseyi ne yapmaz? Düşünmez. Kimse kimseden ne yapmaz? Sormaz. Birincisi emme indel mizan hatta yethkule ev yehaf. Terazi ağır mı basacak yoksa hatta yahif, ağır, hafif mi basacak? Herkes endişe halinde teraziyi bekliyor. Ki inşallah önümüzdeki ders terazi. Mizan. Orada kimse kimseyi ne yapmaz? Düşünmez, tanımaz, sormaz. Ve amma inde tatayuril kutub imma en yu'ta biyeminihi ve imma yu'ta bişimalihi fela. Sahifeler verecek, uçacak sahifeler. Kitap sağdan mı alacaksın, soldan mı alacaksın? Nereye gelecek bu kitap? Orada kimse kimseyi ne yapmaz? Tanımaz, düşünmez. Üçüncüsü de Ve hine yahrucu unukun minen nar. Ateşten çıkan gruplar karşısında Sırat Köprüsü'nü görecekler. Sırat'tan geçerken bu hadisin devamında zikrediliyor. Unuk yani topluluklar. Sırat Köprüsü. Ve in minkum illa variduha. Oradan herkes ne yapacak? Geçecek. Sonra takva sahiplerini Allah Teala ne yapacak orada? Kurtaracak. Ama herkes oradan geçecek arkadaşlar. Altta ateşi göreceğiz. Allah bizleri korusun. Rivayetlerde geldiği gibi kıldan ince, kılıçtan keskin bir yer. Üstünde ne var? Demirden kancalar var arkadaşlar. Tuttuğunu, yakaladığını aşağı atacak. Ama müminler şimşek çakar gibi geçecek. Kimileri çok kaliteli at hızında gibi geçecek. Kimileri yürüyerek, kimileri sürünerek geçecek. Yüce Rabbim bizleri oradan böyle şimşek gibi geçirenlerden eylesin. Amin. İşte bu üç yerde diyor, e, kimse kimseyi ne yapmaz? Hatırlamaz. Tabi daha önceki hadiste de geçmişti. O gün insanların anadan doğma, ayakkabısız, sünnetsiz bir şekilde dirileceğini Allah Resulü söyleyince ilk haşrolunmuş. Ayşe annemiz yine sormuştu. İnsanlar birbirine bakar. Allah Resulü de durum bundan daha çetin diye cevap vermişti. Yani o gün değerli kardeşlerim, يَوْمَ يَفِرُّ الْمَرْءُ مِنْ أَخِيهِ وَأُمِّهِ وَأَبِيهِ anın o gün kişi annesinden kaçar, babasından kaçar, dostundan kaçar. Niye? Dünyada hak hukuklarının olmadığı için, yerine getirilmediği için. Dolayısıyla bu dersler özellikle ahirete iman meselesi öncesi de çok önemli. Bizlerin bu dünyada kendimize çeki düzen vermemizi gerektiren dersler. Her adımımızı sorgulamamız gereken dersler. Rabbimize karşı sorumluluklarımız, insanlara karşı sorumluluklarımız, bunların ne yapmamız lazım? Muhasebesini yapmamız lazım. Ömer İbni Hattab'dan rivayet olunduğuna göre ki senet bakımından sahih olmadığı söyleniyor. Hasibu enfusekum kable en tuhasebu. Manası meşhur. Şöhret kazanmış bir söz. Hesaba çekilmeden önce kendinizi hesaba çekiniz. Yani kendinize çeki düzen veriniz. Herkes ahireti düşünsün. Bugün insanların yoldan çıkmasının, insanların teraziyi kaybetmesinin en büyük sebebi ölümü ve ahireti ne yapmamaları? Düşünmemeleri. Bu onları ne hale getirdi? İşte şu an gördüğümüz hale geldik. Yüce Rabbim bizlerin kalplerini ıslah eylesin. Ahiretimiz, ahirete imanımızı hakiki iman eylesin. Kıyamette sayfelerini sağ elinden alan kullarından eylesin. Subhanakallahumma bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk.